Merhaba arkadaşlar. Bugün X mod Games'e nasıl video çekilir onu arkadaşım için göstereceğim. İlk önce basalım. İşte gördüğünüz ilk X mod Games Lite'a giriyoruz. X mod Games Lite'ı da böyle indirebilirsiniz. Video ve Clash of Clans hack'i için. Bunu böyle yazıyorsunuz. İşte böyle bir sürü şey çıkıyor. Siz bunu indirin. Şunu. Bunu indirin siz. Sonra gelin buraya. Açtığınız zaman X mod Games Lite'ı basın. İşte böyle bir ekran çıkıyor. Bundan sonra hangi oyundan çekmek istiyorsanız videoyu. Mesela ne olsun? Mesela ne olsun acaba? Neyse. Mesela Clash of Clans olsun. Ona basıyoruz. Ve oyun açılıyor. Bakalım mesela hangi hesapta kaldık. Bu arada kardeşim Asya yanımda.
Merhaba.
Oha, 103 113 seviye birisi saldırmış. Neyse işte bu benim öbür hesabım. Şunları bir toplayak da. İşte şuradaki, dur şunu toplayalım. Şurada gördüğünüz şu küçüğe basıyorsunuz. Burada record diye bir yer var. Oraya bastığınız zaman bu ekran geliyor. Bu ekrandan da şu kırmızı tuşa bastığınız zaman işte böyle sizin sesinizi kaydediyor. Videom bu kadardı. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşçakalın.
Bas.